Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağım. Ee, normalde bende P U B G Mobile vardı. Fakat bir nedenden dolayı silmek zorunda kaldım ve e, tekrar yüklemek istediğimde yer dolu dedi. Ve ben de benim aklıma da P U B G Mobile Lite geldi. on gigabayt e, şey düşük olduğu için, yani megabaytı e, P U B G Mobile'den, normal P U B G'den düşük olduğu için bunu yüklemek istedim. Ee, ilk oynayışım şu an, birkaç kere oynadım da e, yani daha yeni oynayışlarımız. Ee, normal P U B G gibi bir şey yani, biraz farklı ama olsun artık. Ee, şimdi yanında kuzenim de var. Ee, kuzenim de video çekmek için tek başıma olmayayım diye o da P U B G Mobile Lite yükledi. Onunla da bayağı oynadım. Ee, şimdi e, ona tekrar bir maç yapmak istedim. Ee, bakalım nasıl oynayacağız. Ölene kadar e, bir tur oynayacağız işte, bakalım iyi mi oynayacağız, kötü mü oynayacağız. Maç başlayınca e, tekrardan görüşmek üzere. Şimdi birazdan merhaba. Evet arkadaşlar, e, geldik. E, şöyle e, haritadan Tiered Hill diye bir yer var. E, oraya atladık. E, şimdi e, kuzenim beni takip ediyor. Başladık şöyle. Pingimiz biraz yok, pingimiz fazla şey demiş de oyun biraz kasıyor. Böyle sana vektör buldum direkt. Hadi bakalım, acaba bence buraya fazla adam gelmez. Yani fazla adam geleceğini sanmıyorum. Çünkü normal. Tam öyle dedim. Ateş sesleri geldi. Oyunun sesini biraz kıstım fazla gelmesin diye. Videoda olduğum zaman çünkü oyunun sesi çok e, aşırı geliyor. O da sesim, sesimi duyulmuyor. Neyse. Bakalım iyi oynayabilecek miyiz? Ağrı kesici. O altı x dürbün buldum. İlk direkt ben çok iyi oldu bence bu. altı x. Hiç e, kesip durdurmadan fazla şey yapmayacağım. Video uzun olursa artık olsun. Kesip biçmeden videoyu direkt yollayacağım. Zaten yollamıyorum. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Şu, şu merdivenlerden bir türlü çıkamıyorum.
Adam var.
Nerede?
Yanımda. Evet,
Öldürürsün sen herhalde.
Aha, gördüm bir tane. Gördüm.
Oyuna odaklandığım için fazla konuşmuyorum. Her videoda söylüyorum bunu. Bu P U B G Mobile Lite'da da bir sürü drop düşüyor yani. Her dakika neredeyse bir drop düşüyor, haritada görünüyor zaten. Haritada görünmesi de harika olmuş bence. Aa, hemen yanımıza attı drop'u yani. Yanımıza değil ama haritada uzak görünüyor ama burada yakın gibi göründü.
Ha.
Hemen araba bulup gitmeliyiz. Böyle.
Şurada birileri var sanki.
Ben yürüyerek gidiyorum. Karşıda zaten adamlar var.
Ay altı x vardı değil mi bende? Aynen. altı x takılı. altı x de biraz değişik olur. Şurada adam gördüm sanki. Şu altı x de olmuyor ki buna. Şurada drop var. Şu an drop'a gidiyorum. Aha kapı açılmış. Aynen buradaydı.
Kar doksan sekizli biri var.
Arkadaşlar oda baskını oldu az önce. Biri girdi. Bir şey söyledi çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Adam öldürdüm. O gördüğüm adamı. Video arkasından sesler gelebilir çünkü evde çok fazla şeylerle uğraşıyorlar. Mesela şu an ben çok fazla ses duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz bilmiyorum. Aa, iki tane drop yan yana, şuna bakar mısınız?
Oha.
Yan yana drop da kimse almamıştır inşallah.
Burada kar doksan sekizli biri var. Oha!
Ay bayıldım mı ya?
Bakayım kaç x'i var? sekiz x'i var herhalde.
Gelemeyeceğim galiba.
dört x'i.
O M K falan var.
Ya adam. Adamın canına bakmak istiyorum ya.
Ne oluyor be? Maalesef gelemeyeceğim. Yetişemem. Aynen öyle. Aa, altı x'im varmış benim. Unutmuşum. Hemen unutuverdim.
O avcı kamuflajı.
Evet. Ama gidemeyeceğim oraya. Kar doksan A V M çıksaydım müthiş olurdu gerçekten. Şimdi ne yapacağım tek başıma bilmiyorum. Vallahi takım arkadaşım da öldü. Aha. Aa pencerede.
Orada orada orada.
Gördüm. Kafasından sıkamayacağım. Aha altta da bir var.
Altta bir daha var.
Üf, ben sıkamıyorum ki. Ben keskin nişancı konusunda sıfırım yani. Hiç alakam yok. Ben yakına geldiği zaman birini öldürebiliyorum. Taramalıyla. Yoksa keskin nişancıyla alakam yok benim. Aha.
Can var.
Öldük. Evet arkadaşlar. Öldük. Bu kadardı. Gördüğünüz gibi. Yine P U B G oynayışım karşınızda. Evet çok güzel oynuyorum <laughs> gerçekten. Bir tur daha oynarım derdim de oynamıyorum. Çok güzel oynuyorum gerçekten. Evet arkadaşlar şöyle bu alana girmek istedim. beş dakika kısa oldu diye şöyle bir maç daha atalım dedim. <coughs> Takıldı.
Oha.
Aa, ne oluyor be? A K M'yi seçtim ben. Ve kim attıysa direkt tek attı bana resmen. Direkt hemen.
Ortada bayağı kişi var.
Ben pek iyi oynayan oynuyorum sayılmaz. Sayılmaz derken hiç oy oynayamıyorum. Oynamıyorum yani. Sayılmaz bile denemez. Bayağı donuyor çünkü oyun. Ben A doksan altı aldım. Şuna bakın. <laughs> Adamla resmen karıştı karıştı. Bir sürü kişi var burada.
Uy canıma bak.
Orta normal silah çıkıyorlardı, almış. Düşüremiyorum. Aha bir sürü düşman var. Ay pardon. Ay ay ay. Ne oluyor?
Aha öldü.
Öldüm. Şu simgeyi kenara çekeyim. Tamam. Bakalım kaç kişi öldürebileceğim. Şu ana kadar iki kişi öldürebildim.
Adamı gördüm ya.
Bu kadar da noob olmam be. Yuh, yani şu adamı öldüremiyorsam yorumlara yazabilirsiniz noob diye. Gerçekten hak veriyorum yani. Ben oynuyorum diye çekemiyorum şu an yani. Oynuyorum diye çekmiyorum. Çok proyum demiyorum ben. Hiç oynayamıyorum hatta. Sadece eğleniyorum ama yani yine de. Doldukları yere gitmeyeyim. Aha oldu.
Oha R P G almışlar ortadan.
Olduğu yere durduğu için öldürdüm yani. Yoksa hiç öldüremem. Üçleşim var. Gerçekten büyük bir başarı.
Oha.
Olduğu yerde duruyor adam. Ne yapayım bunu? Bunu bile öldüremiyorum. Olduğu yerde duran adamı bile öldüremiyorum. Öf be. Mermimi dolduramadım. Şu an arkadaşlar eğlendiğim için çekiyorum videoyu. Lan bir çekil. Lan deme lan, babam kızıyor. Ya oynayamıyorum ben. Oynayamıyorum. on kere söylüyorum oynayamıyorum. Gerçekten takıma hiçbir katkım yok şu anda. Orada biri var. Görüyor musunuz şuna? <laughs>
The blue team is in the lead.
Neyse tamam. Yapacağım. dört beş dördüncü leşimi alacağım.
Oha. Almış.
Bir de Terminator diyor yani oyun bana. Çok Terminator'um gerçekten. Neyse benim dikkatimi olmayayım ben. Son vuruşları ben yapıyorum.
Oha Arda. Bütün kilini çaldın.
Kill çalıyorum artık. Amacımız kırk.
Öldürdüm. Oha duvarın içine girdi. Üç numara.
Kaç yaşın var senin?
on bir.
Benim sekiz yaşım var. Öf, ne yapıyorum?
Üç numara duvara girdi ya.
Ben bir kişiye odaklanıyorum. Diğerleri vurursa vursun. Ben o kişiye... Ama öyle bir yani. Biliyordum.
Şu üç numarayı bombalasana.
Killing spree for the blue
Neden?
Bombalamam diyor.
team!
Duvarın içine girmiş.
İşte o yüzden.
Aa.
Çıksın diye.
Adam duvarın içine girmiş arkadaşlar. üç numara. Takım arkadaşımız.
Oha iki tane M iki yüz kırk dokuzlu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ben bomba atayım en iyisi ona. Öldüreyim.
Great. You're about to win.
Ölmüyor.
The blue team is about to win.
Takım arkadaşımız bug'a girmiş. <laughs> Şuna bakın.
Yazık ya.
Of. Ya bir vurmayın be. <laughs> Arkadaşlar.
Şov yapıyor.
Duvarın içinde olmasına rağmen, bug'a girmesine rağmen şu an bayağı kişi öldürdü. Combo yapmış adam.
The blue team's streak has just been put to an end.
Ha, öldü sonunda. Öldü. Öldürdüler. O A V M'si var adamın. Ama almayacağım. Ben A V M ile düşünemiyorum hiç böyle bile yapamıyorsam. Siz alın A V M'yi. Ah be. on leşim var şu anda.
Üç numara çok iyi oynuyor yere yatarak falan.
Hepsi çalma. Ves. Ves ne ya? Ve kazandık arkadaşlar. Ama tabii ki hiç, benim hiçbir katkım olmadı.
on yedi leş.
on yedi leşte kuzenim şu an en çok kill, kill alan kişi oldu.
Ben kaç on leş aldım. Gene ben de iyiyim ama hepsi çalma şu an. Bütün e, leşlerimin hepsi çalma. Herkesten çaldım yani. Kuzenimden bile çaldım. E, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, böyle oldu artık. Hiç güzel oynayamadım. İlk maçta da bu maçta da kaybettik hatta. Ne yapalım artık? Denedim yani P U B G Mobile Lite. Güzelmiş aslında. Bunu hep ben hep oynarım artık. P U B G Mobile yerine işte kendimizi kandırarak oynarız artık kuzenimle. Ee, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Başka hangi videoyu, başka hangi oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.